Değerli izleyenlerim, bugünkü Ab-ı Hayat programında imanın altı esasından biri olan peygamberlere iman esasını değerlendireceğiz. Allahu Teala insanları kendine muhatap olarak yarattı. İlk insan Hazreti Adem ve ilk insan Hazreti Adem aynı zamanda bir peygamber. Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar sayısını bilemeyeceğimiz kadar peygamberler geldi, geçti ve bunlar ümmetlerine Allah'ın dinini tebliğ ettiler. Haramları, helalleri anlattılar. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde geçen bir ayette minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin dört ayrı zümreye dikkat çekiliyor. Bunlardan birincisi peygamberler, ikincisi sıddıklar, üçüncüsü şehitler, dördüncüsü de salihler. Bunlar insanlık aleminin medarı iftiharları ve insanlık aleminde en üst düzey insanlar peygamberler. Peygamberlik vehbidir. Yani bir insan diyelim çalışarak herhangi bir sanatta ilerler veya herhangi bir ilim alanında ilerler. Biraz gayret gösterip ben de peygamber olayım, böyle bir şey söz konusu değil. Allahu Teala bir lütuf olarak, tabi o lütfu da muhakkak ilme dayalı bir şekilde kimin peygamberliğe ehil olduğunu bilerek o şekilde peygamberleri gönderiyor. Bu konuda Allahu alemu haythu yec'alu risalete, o ayeti hatırlayabiliriz. Allah risalet görevini kime vereceğini en iyi bilendir. En'am suresi 124. ayette bu şekilde ifade ediliyor. Mesela bir öğretmen sınıftan bir başkan seçeceği zaman elbette en göz dolduran, bu görevi en iyi yapabilecek kimseyi tercih eder. Allahu Teala insanlık aleminde önder olarak göndereceği kimselerin de elbette kimin daha iyi yapacağını bilmektedir ve ona göre göndermektedir. Kur'an-ı Kerim'de Hac suresi 75. ayette Allah'ın hem meleklerden hem de insanlardan elçiler seçtiği ifade ediliyor. Allahu yastafi minel melaike rusulen ve minen nas. Peygamberler insanlardan, bir de elçi olarak meleklerden seçilmiş olanlar var. Yani Cebrail aleyhisselam mesela vahyin gönderilmesinde seçilmiş, daha başka görevler içinde seçilmiş olan başka elçiler bulunmakta.
Bizler gayb noktasında perdeli bir durumdayız. Yani gaybı bilemeyiz. Peygamberler de peygamberlik cihetiyle gayba muhatap olurlar ama bir insan olarak onlar da gaybı bilemez. Kur'an-ı Kerim'de alimul gayb fela yuzhiru ala gaybihi ehada. Gaybı bilen Allah gaybını kimseye izhar etmez. İlla men irtada min rasul, ancak razı olduğu elçiye bildirir buyruluyor. Cin suresi 26-27. Ayetlerde. Bu durumda peygamberlerin diğer insanlardan farklı olarak gaybi bilgiye mazhar olduğunu, vahyin kendisi de zaten gaybi bir bilgi, bu şekilde ifade edebiliriz. Peygamberler hak yolun önderleri, insanlık aleminde rehberlik yapan kimseler. Allah'ın gönderdiği bütün peygamberler dinin aslında müttefiktir. Yani Hz. Adem'e gelen din ile Peygamber Efendimiz'e gelen din arasında öz itibariyle bir farklılık yoktur. Önce gelen sonra geleni müjdeler. Mesela İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i doğrudan ismiyle müjdelemiştir. Saf suresi 2. sayfada anlatıldığı üzere Ye'ti min badi ismihu Ahmet. Benden sonra gelecek, adı Ahmet olacak diye Peygamberimizin geleceğini müjdeliyor. Sonra gelen de öncekileri tasdik eder. Mesela filozoflar genelde birbirini inkar etmişlerdir. Hatta talebe hoca alakası içinde de yine birbirlerini inkar etmişlerdir. Ama görüyoruz ki peygamberlerin her birisi kendinden önce gelenleri tasdik ediyor ve bu noktada hepsi dinin özünü insanlara anlatıyor. Normalde insanlar kendi heva ve hevesine göre hareket etmeye müsait olan varlıklar. İnsanın nefsinin bir takım istekleri var ve eğer dini bir terbiye olmazsa insan nefsinin isteklerine boyun eğer. İşte günümüzde günahlara dalan insanlar dinden nasibini almayan kimselerdir genellikle ve bunlar kendi hevalarına göre yaşamaktadırlar. Ama peygamberler hayata bir ölçü getiriyor. Şu helaldir, bu haramdır demek suretiyle hayata bir ölçü getiriyor ve böylece insanların hayatı düzene giriyor ve insanlar haramlardan kurtuluyor. Peygamberler hak yolun yolcuları ve o hak yolun önderleri. Onlar önde gitmişler, ümmetleri onların arkasında gitmiş. Başka çığır açanlar da var. İşte ideolojiler var, bir takım izimler var. Bunların peşinden gidenler var. Onlar da bir yol açıyor ama genelde tehlikeli yollar açmışlar. İnsanları mutluluğa götürelim derken insanları uçuruma götürmüşler. Peygamberlerin gittiği yol ise gayet güzel, geniş bir yol ve insanları dünyada da ahirette de mutluluğa sevk ediyor.
Kur'an-ı Kerim ve likülli ümmetin rasul buyurur. Yani her ümmete bir elçi, her kavme yol gösteren bir lider gönderilmiş. Böyle olunca Hz. Adem'den ta Peygamber Efendimiz'e kadar sayısını bilemeyeceğimiz kadar peygamberler gelmişler ve bunlar Allah'ın dinini kendi ümmetlerine anlatmışlar. Peygamberler rahmet rüzgarıdır. Yani nasıl ki rahmet rüzgarları eser, peşinde böyle yağmur gelir ve yeryüzü bunlarla hayatlanır. Benzeri bir şekilde peygamberlerde bir rahmet rüzgarı ve onların akabinde Allahu Teala rahmetini de gönderiyor ve insanlık alemi bu şekilde manen tekamül ediyor, manen büyüyor ve gelişiyor. Zaten peygamberlerin gönderilmesi bizlerin mükellef olmasının da bir esası. İsra suresi 15. ayette şöyle denilir. Ve mâ künnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Yani bir elçi göndermedikçe biz azap etmeyiz. Demek ki Allahu Teala peygamberlerini gönderiyor. Onlarla haramı helali beyan ediyor. İnsanlar haram ve helali öğrendikten sonra artık mükellef hale geliyorlar. Eğer peygamber gönderilmemişse veya peygamberin mesajı ulaşmamışsa bunlara ehli fetret denilmiş. Ve ehli fetret İmam Eşari'nin açıklamasına göre değerlendirirsek Allah'a imanla bile mükellef değil. İman etmemiş olsa bile bilmediğinden dolayı mazur görülüyor. İmam Maturidi'nin değerlendirmesine göre ise insanlar aklen de Allah'ı bilebilirler. Her ne kadar sıfatlarında hata da etseler şu alemi yaratan bir Allah vardır demeleri gerekir. Ama haramlardan helallerden bunları akılla bilemeyeceklerinden dolayı sorumlu değildirler. İmam Maturidi de bu manada değerlendiriyor. Peygamberlerin ellerinde mucizeler var. Allahu Teala peygamberlerin peygamberliğine alamet olmak üzere ellerine mucize vermiş. Mesela Musa Aleyhisselam'ın elinde asası var. Yere bıraktığında bir yılan halini alıyor. Elini koynuna sokup çıkardığında eli etrafa ışık saçıyor. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmış, ateş onu yakmamış. İsa Aleyhisselam anadan doğma körlerin gözünü açmış, cüzzamlı hastaları iyileştirmiş. Hatta Allah'ın izniyle ölüleri bile diriltmiş.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir elinin işaretiyle ayı ikiye bölmüş. Bir takım hayvanlar ente Resulullah diyerek peygamberimizin peygamberliğini tasdik etmiş. Avucunda çakıl taşları tesbihte bulunmuşlar. Bunlar gibi peygamberlerin delilleri var. Ellerinde peygamberliğinin alameti var. Bunlara mucizeler deniliyor. Ancak şunu bilmek lazım ki Ra'd suresi 38. ayette ifade edildiği üzere hiçbir peygamber için Allah'ın izni olmadan herhangi bir ayet getirmek, bir mucize getirmek söz konusu değildir. Peygamberlerin belli bazı sıfatları, özellikleri var. İşte bunlar sıdk, emanet, ismet, fetanet, tebliğ. En belli başlı sıfatları bunlar. Mesela sıdk yönüyle ele aldığımızda her peygamber doğru sözlüdür. Yalancı birisi asla peygamber yapılmaz. Çünkü ahlakın en temel esaslarından birisi doğruluktur. Ve her bir peygamber de elbette en yüksek bir ahlaka sahiptir. Böyle olunca her peygamberin sıdk, doğruluk özelliği en büyük özelliklerindendir. Öte yandan emin olmak, yani emanetle muttasıf olmak her peygamberin başka bir özelliğidir. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine nübüvvet görevi verilmezden önce de kavmi içinde Muhammedül Emin lakabıyla biliniyordu. Öyle ki müşrikler en kıymetli mallarını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirip emanet olarak teslim ediyorlardı. Hiçbir peygamberin ne Rabbine ne de insanlara hıyanet etmesi düşünülemez. Peygamberlerin özelliklerinden bir başkası ismet. İsmet derken masumiyet, yani günahlardan uzak olmak ve korunmuş olmak. Bu diğer insanlar için söz konusu olmayabilir. Yani diğer insanlar, peygamberler dışındaki insanlar bir takım günahlarla da iç içedir. Tümüyle günahlardan kurtulmuş olması düşünülemez. Ama peygamberleri Allahu Teala korumuştur ve büyük günahlardan, insanların ayıp göreceği hallerden peygamberler masumdurlar ve günahlardan uzaktırlar. Her bir peygamber fetanet sahibidir. Diğer insanların daha da fevkinde bir zekaya sahiptir, bir anlayışa sahiptir. Zaten böyle bir anlayışa sahip olması onu peygamberliğe ehil kılmıştır. Malum mesela bir öğretmen bile sınıfta 50 öğrenci varsa bunlardan birkaçıyla daha özel muhatap olur. Çünkü birkaçı daha da zekidir ve onun anlattıklarını daha kolay anlayabilmektedir. İşte peygamberler de ilahi hitaba muhatap olacak şekilde bir fetanet, bir zeka sahibidirler.
Her bir peygamber Allah'tan gelen emirleri tebliğ ederler. Ve mâ aler rasul illel belâg. Peygambere düşen, elçiye düşen ancak tebliğ etmektir. Ve onlar bu noktada ne gelirse, taraf ilahiden kendilerine ne bildirilirlerse bunları insanlara anlatırlar ve tebliğde bulunurlar. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Ya eyyüher Rasul, ey peygamber, belliğ mâ unzile ileyke min rabbik, Rabbinden sana ne indirilmişse tebliğ et. Vallahu yasımke minen nas, Allah seni insanlardan koruyacaktır. Yani tebliğ ederken beni dinlerler mi, kabul ederler mi? Tereddüt etme. Sen sana düşeni yap. İnsanlar muhalefet edecek, düşmanlık edecek. Orasını düşünme. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerle ilgili ayetlere baktığımızda bütün peygamberlerin en temel davasının Allah'a iman olduğunu görürüz. Tevhid yolu. Yani her peygamber insanları tevhide sevk ediyor. Çünkü insanlar bazı şeyleri ilah zannediyorlar. Aya, güneşe veya putlara tapanlar var. Peygamberler insanları bu şekilde dalaletlerden kurtarıp tek Allah'a, imana davet ediyorlar. Ve Nahl suresi 36. ayette geçen bir ayet, Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Andolsun ki biz her ümmete Allah'a ibadet edin ve tağuttan sakının diye bir peygamber gönderdik. Tağut, Allah yerine ikame edilen her şey. İşte bir takım kimseler diyelim ineği kutsal kabul etmişler. Bu onlara göre tağut oluyor. Günümüzde bazıları tabiatı ilah kabul ediyor. Tabiat bir tağut. Bir kısım insanlar kendi nefislerini adeta bir ilah yapıyorlar. Nefsi emmare bir tağut. Demek ki peygamberler kula kulluktan, mahluka kul köle olmaktan insanları kurtarıyorlar. Tek Allah'a onları abd haline getiriyorlar. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda peygamberler için Nebi ve bir de Rasul kelimesinin kullanıldığını görürüz. Acaba bu ikisi aynı anlamda mıdır yoksa farklılık var mıdır? Muhakkak ki farklılık vardır. Farklı kelimeler kullanıldığına göre bir fark olsa gerek. Bunu bazı alimler şöyle ifade etmişler ve demişler ki Nebi daha önceki peygamberin dinine, şeriatına bağlı olan, Resul ise müstakil şeriat sahibi olan. Mesela Musa aleyhisselam Resul, Ve kendisine kitap indirilmiş ve belli bir din gönderilmiş. Sonra gelen peygamberlerin pek çoğu din noktasında, kitap noktasında ona tabi olmuş. Böyle olunca Hz. Musa bir Resul ve aynı zamanda Nebi, ama ona tabi olarak gelenler sadece Nebi. Bu manada bir değerlendirme yapılmış ama başka türlü değerlendirme yapanlar da bulunmakta. Allahu Teala peygamberlerin eline kitap vermiş. Kitap adeta işin teoriğini anlatıyor. Allahu Teala indirdiği kitapta şu helaldir, bu haramdır, bunları beyan ediyor. Çünkü peygamber devamlı insanların yanında bulunamaz ama kitap onlarla devamlı beraber olur. Mesela günümüzde de bizler doğrudan Peygamber Efendimiz'e muhatap olmuyoruz ama Kur'an-ı Kerim elimizde. İşte Kur'an-ı Kerim'de ve daha diğer ilahi kitaplarda işin teorik kısmı anlatılıyor. Ama uygulamasını peygamber bizzat gösteriyor. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşayan bir Kur'an gibiydi. Yani Kur'an'da ne varsa onun hayatında çok net, bariz bir şekilde görülüyordu. Bizler Allah'ın gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz ve onlar arasında bir ayrım yapmıyoruz. La nuferrigu beyne ahadin min rusuli. Allah'ın peygamberler arasında herhangi bir tefrik yapmayız, bir ayrım cihetine gitmeyiz. Ancak mesela günümüzde Yahudiler, Hristiyanlar Hz. Musa'yı kabul eder ama peygamberimizi kabul etmezler. Yahudiler hem Hz. İsa'yı hem de peygamberimizi kabul etmezler. Bizler ise Müslümanlar olarak Allah'ın gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz. Böyle olunca Hz. Musa'ya da Hz. İsa'ya da iman ediyoruz. Onların peygamberliklerine inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin kendi aralarında dereceler sahibi olduğunu görürüz. İsra suresi 55. ayette Allahu Teala şöyle bildiriyor. Biz andolsun ki peygamberlerin kimini kimine üstün kıldık. Ve ateyna Davud'a zebura ve Davud'a da Zebur'u verdik. Burada bir misal getiriliyor. Yani Davud Aleyhisselam diğerlerinden daha farklı. Ona bir kitap verildi. Her peygambere müstakil kitap verilmemiştir. Aslında Davud Aleyhisselam'a başka şeyler de verilmiş. Yani bir saltanatı var. Demiri eliyle istediği gibi yumuşatabiliyor. Muhteşem bir saltanatı var. Ama ayet-i kerimede kitabı verdik, Zebur'u verdik denilmesi kitabın çok daha önemli olduğunu açık bir şekilde ortaya koyuyor.
Kur'an-ı Kerim'de ulul azm miner rusul ifadesi geçer. Peygamberlerden ulul azm olanlar. Bunu iki türlü değerlendirmiş alimler. Her peygamber ulul azmdır. Bu genel bir değerlendirme. Bir de peygamberler içinden özellikle 5 tanesine ulul azm miner rusul denilmiş. Başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Hazreti Musa ve Hazreti İsa. 5 büyük peygambere ulul azm miner rusul bu ifade kullanılmış. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e fasbir kema sabara ulul azm miner rusul buyuruyor. Ve işte ulul azm olan peygamberlerin sabrettiği gibi sen de sabret. Sen de onların gittiği yoldan git. Bu mealde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hatırlatma yapılıyor.